Ya böyle öyle.
Hocam. Dört tane flashbang çok değil mi ya? Ay hepsinden dört tane.
Atarız işte bile. <laughs> Flashbang, flashbang.
Tamam ben dört. Sen ne aldın? Dört flashbang mi aldın?
Ben de.
O zaman dört grenade alıyorum ben. Yoksa gaz mı alayım?
Ben grenade alayım, sen at flashları. Ben <laughs> atamıyorum flashları.
Tamam.
Nasıl flash atıyorum C S'de?
Tamam bir de
Grenade.
grenade aldın değil mi bak?
Bomba atarım ben, aldım.
Grenade mi aldın, gaz mı aldın?
Grenade aldım.
Gaz al. Zaten Tactical'dan bize iki tane şey veriyor.
Gaz adamları mı atacağım?
C iki Explosive veriyor aynen.
Tamam aldım.
Let's go.
Ne olsun?
Öldürmeli.
Rehine kurtarma var.
Yok. Bomba çözmeli. Bomba bomba.
Bu mu?
Aha.
Tamam, iki kişi bizi şey ederler.
Ya sen dur bekle ya.
Gel yanıma gel. İçeride başlıyor.
Nerede? Orada mı? Ha.
Tamam.
Geldim hocam.
Tamam şimdi hadi ölelim.
Hocam let's go.
Hızlı ölelim. Hızlı ölüş. SWAT simülatör. F B I yapın doğru yapacağız şimdi değil mi?
F B I. <laughs> İkimiz aynı anda. Ne anlatıyorsunuz siz? Hocam. Önden ben giderim. Çok pis gaza geldim.
Oy. Bir dakika hocam, kayıtta mıyız? Oo, ses ver bakayım.
Bak bir dakika. Aa bak.
Ha.
Solu ben, sağı sen veya ikisini ben açabiliyorum. İkisini ben açayım, sen nişan al.
Tamam.
Bir, iki.
Bir dakika. Nereye alayım?
Al işte bir yere, ne bileyim ben. Bir, iki, üç.
Tamam hadi. F B I open door.
Benim hafif drop giriyorum ha. Çok bir şey olur mu?
Olmaz önce. Çok mu giriyor?
Hocam yüzden yetmişe falan düşüyor. Burası yürü hadi yürü bakma. Bence burası boş. Açılıyor mu?
Bakmalıyız. Koşma tuşu yok mu oyunda ya?
Bırak olmasın ya. Doğru kapalı. Aha kapıyı çözeceğim. Dur.
Kapılarda bomba olabiliyor bu arada. Silah nasıl değişiyoruz? Ha.
Nasıl gireceğim ya? Çözemedim. Ha dur yapıyorum dur. Mouse'um bu çalışmadığı için ha.
Şu an senin kamerayı görüyorum ben.
Açıyorum. Açtım. bir, iki, üç.
Allah Allah Allah. Oğlum. <laughs> Adamlar içimizden geçti.
Ne açtın zorluğu?
Zorluk yok ki bunda.
Biz çok hızlı ilerledik.
<laughs>
Her kapıya bakmadan tek, tek kapıda ne varsa direkt yürüdük gittik.
Normalde şey alıyorlar.
Bu ne lan? Şey değişti.
Kapının altına bir şey sokuyoruz. Odayı görüyoruz. Biz onları hiç almadık aslında. Doğru düzgün. <laughs> Direkt silahları alıp girdik oyuna biz. Bomba falan da atmadık hiç, biliyorsun değil mi?
Eko. Evet, evet, evet. Tam onu diyecektim zaten. bir, iki, üç.
Kimse yoktur girişte ya. Neyle atıyoruz bombayı?
Ana bayıldım. Bayılacağım şimdi.
Oğlum ne oluyor lan?
Bayılacağım şimdi.
Sen mi attın?
Yok.
Oğlum
Ne oldu?
bayıldı benimki.
Gaz bombası bayıltıyor.
Bomba kurulu.
Kapıyı tekmeleyerek açabiliyoruz ya, nasıl açacağız?
Bir yerde pick door diyor. Niye açılmıyor? Oğlum bomba var.
Nerede?
Aa burada bomba var.
Sen neredesin?
Çözüyorum.
Ateş edeyim ben boya.
Koru beni.
Tamam.
Hocam yavaş yavaş, acelemiz yok.
Bu oyunda yavaş yavaş çözeceğiz. Taşlar yerine oturdu. Skyrim iki yüz ellinci bölüm.
Bu ne?
C ne işe yarıyor? C'de ışık mı varmış?
Ne?
C'ye bas, ışık geliyor.
Gece görüş.
Ha yok lan, şey atıyorsun yere, bak bak yere şey atıyor.
Oğlum. Amına koyayım.
<laughs>
Ben de harcayıp harcayıp duruyorum.
Bir şey yapıyoruz yani. Çok var ki. Adam mı var?
Evet. Hocam bu nasıl M dört taramıyor bu?
Evet tek tek atıyor işte. Çok kötü ya. M dört almayalım.
Büyük ihtimal B'den şey değişir ama.
Bir de M dört almayalım değil mi?
Bir dakika.
Bomba atalım mı?
Dur bakayım.
Flash atsana.
Yaş hangisi ki attım şey. Attım. Yok.
Sivil öldürmüşsün sen bu arada.
Harbi mi?
He. Ulan dışarıda bir topuyor.
Öldün mü?
<laughs> Evet.
Nerede?
Bomba varmış içeride. Sağdaydı adam.
Sağda mı? Lan nereden sıkıyorsun? Lan ne oluyor lan? Lan nerede?
Silah değiştirelim mi?
Değişelim.
Çok kötü değil mi? M dört taramıyor.
Ne diyor? Bring order.
Gel.
Denesek bir yerde de hani ona göre alsak.
Deneniyor aşağıda. Gel. Atış yeri var aşağıda.
Tek.
Bir merdiven vardı bir yerden iniyordu.
Ama bir de koşmak için bir tuş burada var.
Koşma tuşu koymamışlar önerdi. Gel gel burası. Gel sana şey yapayım.
<laughs>
T'ye bas. Benim kamera var mı? Bak benim gözümden görüyor.
Aa.
Ben de senin gözünden görebiliyorum öyle.
Nasıl kapatıyoruz?
Bir daha T.
Silah bre.
Gel gel içeri gel. Ha ona bakıyorsun işte.
Ha bu bu işte ha.
Ona bakıyorsun. Kapı altına koyuyorsun. Neyle aldın?
Ben almışım zaten bunu. beş. O Mirror Gun yok mu?
Ha buradan mı aldın?
Oy hayır hayır. Şu Long Tactical Mirror Gun.
Ha neyle açtın onu?
beş.
Sende varsa ben başka bir şey alayım o zaman.
Yani.
Ballistic Shield var. Bomba alınıyordu ya.
Hı?
Bomba yok mu ya?
Bomba şey işte grenade.
Shotgun deneyeyim. Rifle dediğin tarayacak değil mi?
Değil mi abi? S R on altı. Bakalım bakalım.
Taramıyor bu silahların hiçbiri.
Abi hiçbiri taramıyor ya. Bu ne abi ya?
Tek tek niye atayım ya?
Bu ne abi? Bunların şey vardır bence.
Tek tek.
Atış modu.
M P beş aldım hadi. Bu da taramıyorsa bozuk duruyor.
Bak iki,
Taramıyor. Tek tek atıyor.
iki tane atıyor bu da. Mermisi bitti.
Taramalı silah koymadınız mı oyuna? Bak U M P alıyorum. Taraması lazım. Taramıyor yine. <laughs> Nasıl sekiyor görmen lazımdı. Az benim ekrana baksana. Bak bak.
Aa.
Nasıl sekiyor böyle silah mı olur?
Allah grenade attım yanlışlıkla.
<laughs>
Abi saçmalık ya.
Ölüyorum. Nasıl can basıyoruz ki?
Canım niye gitti ki?
Gaz attım yere.
Oğlum gazdan...
İş sağ sol yapıyorum.
Sen U M P mi aldın bir de?
Ha, taramıyor. Alma sakın. Şş, bak bak.
Ne yaptın? Ya onları ben biliyorum.
Kayıyoruz aslında.
Yok abi taramıyor.
O zaman taramayan güçlü bir silah. Scar var.
Bu arada o yeşil ışıktan da on tane mi ne var?
Hı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. İzledin mi Squid Game? İyi, ne kadar kötü bir silah.
Hocam yapacak bir şey yok.
İyi bir silah bul da al o zaman. Hı, ne oynayacağım?
Elimdeki yeter. Bilmiyorum. Adını unuttum.
A K yok mu ya?
Bu A K galiba benziyor. Of. Yukarı mı çıktın?
Hmm. Hayır. Kahve koyma makinesi yapmışlar oyuna ama silahı taramalı hale getirmeyi yapmamışlar.
Ha. Tek tek atın diyor. Kafadan vurun değil mi tek tek?
Kahve içiyorum ama silahı at ve bir yudum yani.
Kahve can yeniliyordu sanırım.
Hadi hadi başlat.
Koşmuyor karakter. Hadi.
Açık bir yer olsun ya.
Raid baskındı sanırım.
Wait. Hadi oğlum. Şey. Ya, yağma.
Yüksek risk yazıyordu.
Ha.
Koşma olsa ne güzel olurdu yani. Yapmamış.
Değil mi? Kapıları kıra kıra.
Koşa koşa.
<laughs>
Koçbaşı da vardı. Kırıyorlar ya. Onu nerede bulamadım.
Hı.
Neredeyiz o? Korku oyunu mu oynuyoruz? Korku oyunu olsa güzel olur değil mi böyle?
Değil mi bir tık?
Kıska giderdik. Sen şey kullanırsın. Ayna var ya.
Aha. Biz oraya mı gireceğiz, yukarı mı çıkacağız? Ne yapacağız?
Fark etmez ki.
Görev ne oğlum? Raid yağma değil mi ya? Yağma marketi yağmalıyorlar.
Baskın yapıyoruz işte. Raid baskın ya. Girse miydik o eve? Lan Reyne bu. Reyne Reyne. Lan.
Evet bravo. Hı, biri bana sıkıyor. Sen ne yapıyorsun? Neredesin ya?
Oğlum ne oluyor lan? Buradayım da. Biri sıkıyor. Sen değilsin değil mi?
Hı. Oğlum rehine lan o. Aa aşağı.
Reyne'yi öldürdüler bu arada. Aşağıda mı?
Bleeding ne lan?
Bandaj kullan diyeceğim de nasıl kullanıyor bilmiyorum.
Öldüm amına koyayım. Bleeding kanama değil mi ya?
Evet.
Stop bleeding dedim.
Bandaj tuşu ne? Bir ayarlara baksana. Kontrollere. <laughs> Nasıl sekiyor silah görmen lazım. Allah. Nasıl sekiyor silah bak. Yok mu?
Lan
Şimdi bakarız ya. Fener tuşta olması lazım ayrıca değil mi?
N gece görüşüymüş.
Hmm, bakalım.
Numlock yedi tablet alıyormuş. Numlock altı C iki.
Tablet mi alıyormuş?
Ha. Fire Select X. Silah al bakayım. X. Ateş et.
Ne değişiyor ki? Aa.
Beni öldürmeseydin keşke ya.
<laughs> İyiymiş güzel.
Da oğlum şu tuşlara tam bakalım. Ondan sonra başlarız.
M dört alırız o zaman şimdi.
E, dürbün güzel bir şey yok ki. Dürbün olsun.
Ekleniyor ekleniyor.
Nereden ekleniyor?
İşte dönelim mi lobiye? Adam gibi bakalım mı? Ha?
Bakalım. Da ben göremedim.
Lobide vardı.
Niye Fener Galatasaray maçında da şeyler boşaltılıyor?
Tamam lobiye bakalım. Bir dakika.
Beni niye vuruyor?
Nişangah takıyorlardı. Nerede takıyorlar bu bulalım. İzlemiştim videosunu.
Sen bak, ben ayarlara bakıyorum ne var ne yok.
Silah modifiye edebiliyorduk. Neredeydi? Koşma tuşu yok ki oyunda. Bir günde gidiyoruz bir yere. İnsan koşma tuşu ekler. Koşma tuşu var mı acaba? Onu
Önce ona baktım zaten de.
Scope'u bulacağım şimdi bir dakika. Hmm. Hmm. Nişangahın İngilizcesi ne acaba?
Scope.
Ha buldum buldum, gel bak scope yazıyor. Aşağı gel. Gel şimdi. Holo mu takıyoruz? sekiz x yok mu ya?
Hocam açıp da baksaydık. Açıp bakamıyoruz mu? Yok bu oyun ya.
Bakarsın ya. Yapamaz mıyız? Oran nerede?
Hocam.
Nasıl?
Vasatın üstü.